Dur, söyleme amcaoğlu. Oğlan olacak değil mi? He? Kesin oğlan olacak. Kız olacak, kız olacak. Ya Veysel amcaoğlu sana kız babası olmak ne yakışır la?
Vallahi lan. Ya oğlum söyleseniz artık la, ben de meraklandım şimdi.
Cemile müsaadenle.
Ya amcaoğlu dediydim ben vallahi bak oğlan olacak dediydim ha.
Ya Cemile yengem sen şimdi oğlan anası mı olacaksın ya? Vallahi ne yakışacak var ya.
Ay kurban olurum.
Amcaoğlu oğlan olacak değil mi? Bak kesin oğlan olacak, yalan söyleme bak tamam. Bak ona göre yelek kazak falan alacağız ha.
Cemile Hanım.
Cemile Hanım.
<laughs> İşte burada. <laughs>
Allah şuna bak ya amcaoğlu. Bak bak bak.
Aslan yeğenime bak ya.
Nasıl bacak bacak da üstüne atmış bak. Ben size söyleyeyim ha. Bak bu kesin var ya keyif adamı olacak ha. Bak kesin keyif adamı olacak bu. Buraya da yazıyorum ha.
Oo, <laughs> tamam o zaman Ramazan amcası gibi olacak desene.
Vallahi Ramazan amcasına çekecekse yaşadın yenge. Siz benim gibisini bu dünyada bulabilir misiniz acaba be? He? Lan?
Şş la, şş, bana bak la.
Şş, oğlan babası köpek seni.
İyi. Sen var senin.
Köpek?
Gel la buraya.
Sen oğlan babası mı oldun?
Gel la buraya.
Ha?
Yok yok gelmesem daha iyi.
Oğlan babası seni köpek seni sarı.
Bu iyi vuruyor.
Sarı oğlan babası köpek.
Aa, ya kocam be o benim, durun. Köpek seni, seni köpek seni köpek.
Tamam vur gel gel işinde kalmasın gel birkaç tane daha vur gel.
Ben vurmam yengem. Yengem vurduysa ben bir daha girmem. Kaç